Evet arkadaşlar, Cup motor nasıl sürülür videosuyla karşınızdayım. Öncelikle motora oturun. Şu şekil kendinizi bir rahat hissedin. Oturuşunuzu rahat ayarlayın, kendinizi kasmayın. Çok eğik de durmayın, çok dik de durmayın. E, kontağı açalım. E, ayaklı kapattığınıza dikkat edin çünkü e, yere sürterse düşmenize bile sebep olabilir. Frene basıp yavaşça motoru çalıştırın. İlk çalıştırdığınızda biraz bir iki dakika ısınmasını bekleyin motorun. Biraz bekleyelim. Ee, en baştayken şunu da belirtmek istiyorum. Motoru bir orta ayaklı alıyorum. Motoru birinci viteste çalıştırmayın arkadaşlar. Motoru boşta çalıştırın. Niye diye soracak olursanız, şu an birinci vitese alıyorum. Gördüğünüz gibi lastik dönüyor. Yavaşça olsa da dönüyor. Yani siz motoru sürekli birinci viteste çalıştırırsanız motor kendine gitmek için güç verecek. Siz de üstünde oturduğunuz için sizi çekemeyecek. Yani motoru boş yere zorlamış olacaksınız. Şöyle motoru boşta çalıştırın. Azıcık ısındıktan sonra birinci vitese koyun. İki ayağınız da yere değsin. E, motor hafif olduğu için, yani büyük motor olmadığı için fazla sizi rahatsız etmeyecek. Gaza hafifçe dokun. Ay, iki ayağınız da yerde, gaza dokunun. Motor hareketlendiğinde iki ayağınızı da motorun üstüne alın. Birinci vites bayır vites olduğu için ben de çok e, nasıl diyeyim, çok ufak olduğu için ikinci vitese takıyorum. Gazdan elimi bırakıyorum, ikiye takıyorum. Şurayı kasisi bir geçeyim. E, her zaman e, yeni başladığınız için size tavsiyem e, sağdan sağdan gidin. Yani en kötü bir şey olduğunda sağa çekip durabilirsiniz. Kasislerden yavaşça geçin. E, şu an döneceğiz. Nasıl nasıl dönülür derseniz en rahat dönüş en geniş dönüştür. Şöyle yavaşça dönüyoruz. Hatta gaz vermesem bile bayır aşağı olduğu için kendisi gidiyor. Birinci viteste bayır aşağı giderseniz motor çok bağırır. O yüzden iki veya üçüncü viteste idealdir. Şu an ikinci viteste gidiyorum. Hızım yirmiye geldi. Üçüncü vites istiyor ama burada kasis olduğu için atmıyorum. Yavaşlıyorum kasiste. Vites düşürüyorum. Yavaş yavaş gaz vere vere çıkıyorum.
Tekrar ikiye atıyorum. Gördüğünüz gibi çok da zor bir şeysi yok. Debriyaj olmadığı için yarı otomatik vites. Yani yeni başlayacaklar için ideal. Tekrar bir kasis. Yavaşlıyorum. Durmayacak kadar. Vites küçültüyorum. Yavaş yavaş gaz vererek kalkıyorum. E, hatta şöyle söyleyeyim. Ara gaz vererek de kalkabilirsiniz. Şöyle tekrardan geniş alıyorum. Vites küçülttüm. Genişçe dönüyorum. Bayır bitene kadar gaz istediği için gazı da arttırdım biraz. Şöyle köpekten çıkalım <laughs> yanından. Motorların köpek sevdasına hastayım ben de. Ee, şöyle bir de e, nasıl diyeyim, trafikte adanın etrafında dönme olsun. Yani en kısa dönüşü de göstereyim size. Olduğunuz yerde dönme şekli. Tekrar ikiye alıyorum. Birinci vites çok ufak olduğu için şöyle geniş bir daire çizerek dönüyorum. Şöyle olduğum yerde dönüyorum. Sizi düşürmeyecek kadar, yani dengenizi koruyacak kadar motoru eğebilirsiniz yere doğru, direksiyonu. Ama kendinizi çok fazla eğerseniz dengeyi kaybedebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Sürmeyi öğrendikten sonra genel olarak kasislerden kaçacaksınız. Motorun ömrünü uzatmak için diyeyim. Bir de ters taraftan inelim aşağı. Bayırı çok da hızlı inmeyin. Yeni öğrendiğinizi farz ederek söylüyorum. Şöyle bir sola çekeyim. Evet arkadaşlar, aynı yolu bir de hızlanarak gidelim. Kasis gelince yavaşlıyoruz. Deviri düştüğünde de vitesi düşürüyoruz. Erkenden vitesi düşürürseniz motoru zorlarsınız. Motor da arka frenine bir kızak yapmaya başlar. Tekrar tam yavaşlıyoruz. İki freni aynı anda. Şu an gördüğünüz yokuş. İkinci viteste şu an vursam çıkar.
Gördüğünüz gibi rahat rahat çıkıyorum. Dönüyoruz. Bu sefer dar dönüyorum. Dar döndüğünüzde kendinizi daha az yatıracaksınız geniş dönmeye göre. Motoru sürdükçe ikisini de alışırsınız. Çünkü zaten zor olan bir şeysi yok. Bisiklet süren herkes motoru rahatlıkla sürer. Bir de şu ilerideki yokuşta durkak yapmayı göstereyim. Videoyu bitireceğim. Şu gördüğünüz yokuş. Yavaşlıyorum. Burayı ikinci viteste devir alarak anca çıkar. Şu an birdeyim. Yavaşça çıkıyorum. Şurada durdunuz diyelim. Öncelikle iki frene de sonuna kadar basmanız lazım. Sadece öne basarsanız motor kayar. Arkaya basarsanız da ağırlığınıza göre tutabilir sadece arkadaşlar. Şu an arkaya basıyorum. Gaz verdikçe freni bırakmam lazım kalkmak için. Şöyle yavaş yavaş veriyorum. Freni bıraktığım halde duruyor zaten motor. Şöyle gaz vere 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 tam motor kalkınca ayağımı yerden kesiyorum. Sonra yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Motor sürmek, kap motor sürmek bu kadar basit. Yani hiçbir zorluğu yok. Motorun avantajları saymakla bitmez. Yani ileride vitesli motor sürmeyi düşünüyorsanız kap motor başlangıç için ideal motor. Scooter'dan daha iyi benim için özellikleri. En başta lastik boyutu. Benim en çok dikkat ettiğim. Ama tabi bunlar dört vites ve vites atma şekli başka. Debriyajı yok ama yani sıfırdan başlamak yerine vitesli motorda kap motorla başlarsanız bir sıfır önde başlarsınız. Vergisi sigortası da olmadığı için sizi bayağı bir rahat ettirir. Şöyle bir kaldırımla inelim ters. Şöyle ıslak yolda hız yapmamaya bakın. Size önerim. Şöyle bir sağa çekelim. Vitesi fırlatalım.
Şöyle yavaşladıkça vites düşürerek şöyle en son boşa alıp motoru stop ettirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.